Merhaba arkadaşlar, bugün GTA 5'te Flash modunu inceliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle kro bir karakter yaptım. Hani atlet, eşofman paçaları kunduraya çekmiş <laughs> böyle bir karakter yaptım. Michael'layız. Şimdi Flash olacağız. Yalnız Flash olmak için modun bir şeyi var, yani nasıl diyeyim, hani bir tuşu var. Tuş kombinasyonu yapmışlar. Ve yani kötü yapmışlar yani. Bunu kendiniz değiştirebilirsiniz isterseniz. Space tuşuna yapmışlar. Nasıl söyleyeyim? Hem zıplama tuşuyla hem de flash'e dönüşme tuşu aynı olursa kötü olur. Bu yüzden hani kontrollerden değiştirebilirsiniz bu tür şeylerinizi, ayarlarsınız. Mesela Space'e bastığımda, zıpladığımda flash on diyor. Flash on yazısı ekrana çıkınca mouse'un bakın sağ tıkına basınca böyle bildiğin flash gibi dünyanın en hızlı adamı oluyorsun. Anladım. Ah. <laughs> Ah. Yerdeyken de böyle şey yaparsan. <laughs> Of of of. Yeteneksizlikteki dansçılara benzedim lan. Aha. Evlerin çatısında. Lan of, şurada bir müzik olsa var ya. Neyse, bunun gibi Flash'e dönüşebilirsiniz. Mouse'un sağ tıkıyla böyle götünüzden alev çıkarcasına bir şekilde. Yani modu aslında hani ne yapmışlar? Hız eklemişler. Bir de buraya bir animasyon eklemişler. O kadar. Başka hiçbir şey yok modda. Ama gerçekten hani güzel bir mod. Flash'ı hepimiz biliyoruz. Tam yani cuk diye oturmuş. Bak harbiden çok hızlı lan. Tabi bunu yaparken sağa sola dönemiyorsun. O yüzden hani biraz kullanması sıkıntı. Mesela şöyle düz giderken böyle sola dönemiyorum. Bu böyleyken sağa sola yapamıyorum. Durmam gerekiyor. Bu da mantıklı olmuş tabi. O hızdayken zaten dönemem sağa sola. İşte bu şekilde space'e bastığımda tekrar flash off derse işte bakın sağa tıklıyorum, olmuyor. Normal adam oluyor. İşte bu şekilde flash olabilirsiniz diyorum. Aha. Aha, yine delirdi. <laughs> Bu şekilde de böyle yerdeyken basarsanız delirebilirsiniz. Aha. Aynen bu şekilde. Götünden alev çıkarta çıkarta. Neyse arkadaşlar, bu modumuz böyle. Aşağıdan indirip kurabilirsiniz. Bu arada sitemiz geliyor. Gtamodları.com artık yakında sizlerle olacak. GTA 4 modları, San Andreas modları, Vice City'nin yamaları, 4 modları, GTA 4 modlarına gerçekten çok güzel şeyler var. GTA 4 modunda hatta bir flash modu var, çok güzel. Kostümüyle beraber şey yapılmış. O çok güzel GTA 4'te. Onu da paylaşacağız. Yakında hepsi sizlerle birlikte olacak. Bu arada biliyorsunuz ki ben mod kanalıyım ve hangi oyunların modlarını gelmesini istiyorsanız yazın. Çünkü yazın gelecek serilerde Minecraft serileri var tabii ki. Hani Minecraft olsun, böyle Minecraft Muhteşem Yüzyıl diye bir seri var. Orada buradan spoilerını vereyim.
<laughs> Minecraft Muhteşem Yüzyıl falan var. Öyle hikayeli senaryolu bir seri var. Onun dışında hani mod kanalıyım tabii ki. Minecraft mod tanıtımı, GTA mod tanıtımı, işte 4 GTA 4 olacak, San Andreas olacak, Vice'nin yamaları olacak falan. Bir de hani modu çekilebilecek başka oyunlar da söyleyeyim. Mesela ben Besiege diye bir oyun mu ne var, onun modunu düşünüyorum. Veya Jerry's modu düşünüyorum. Hani böyle modlu modlu oyunlar düşünüyorum. Siz de aşağıya varsa eğer bunlardan yazabilirsiniz diyorum ve hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.